Şunu şöyle kapatalım. Şöyle.
Bak bu da yavaş.
Ve bak şunu böyle çalıştırıyoruz. Nasıl düğmesi var mıymış bunun? Nereden çalışıyordu bu? Aa, ben bunu çalıştıramadım şimdi. Neredeymiş? Bas bakalım düğmesine. Şunu da kapatalım. Bulaşık makinesini. Ay, kapağını kapatamadım. Bir dakika. Heh, oldu şimdi. Düğmesi var şurada. Gördün mü? Fırınımız da var. Çalıştır bakalım Ela'cığım. Heh, oldu. Fırınımız çalışıyor.
Ben böyle taşıyacaksın.
Üzerine bak, üstüne şöyle bir tane tencere koyalım. Yemek pişsin. Bak yemeğimizi pişirelim hadi. Ela yemek pişiriyor. Tamam mı?
Tamam oldu.
Oldu mu? Çok güzel oldu Ela. Bak. Çok güzel oldu. Çok güzel bir mutfağımız var.
Çatallarım.
Hı?
Çatal.
Şeker, şekerleri de koy. Mutfak harika. Ses çıkıyor. Dur, devrilmesin. Bir dakika, devrilmesin kızım, tamam mı?
Yemeğim. Yemeğimizi.
Yemeğin mi düştü yere? Yo yo, düşmedi.
Tapa tapa.
Kapağı mı kayboldu? Bulacağız şimdi, dur buluruz hemen. Bak, buldu annen. Gördün mü? Kapaklarını kapatalım. Heh, şöyle.
Ben açmalıyım.
Heh. Tamam. Şunu da kapatalım. Burada da lavabosu var bulaşıkları yıkamak için. Bak lavabo burada hareket ediyor hatta şöyle. Çok güzelmiş. Nasıl çalışıyor ama?
Çatal.
Çatal mı? Çatallar nerede kızım?
Bu da da.
Heh. Mutfağımızı çok güvenli bir yere yerleştirdik. Biraz önce hep devriliyordu. Artık devrilmeyecek. Çünkü buraya sapasağlam yerleştirdik. Duvara montaj yaptık. Şimdi Ela bunlarla yemek yapacak bize. Bebeğine yemek mi yediriyorsun Ela? Ha? Karnı acıkmış bebeğin. Ela da ona mama yediriyormuş. Çok güzel bir tokası var. Kelebekli kelebekli. Kendisi bir prenses zaten. Bakar mısınız maşallah sana. Bitti mi?
Şimdi süt içmeye yap.
Tamam, süt içsin o zaman. Sütünü de içsin. Başka ne yapsın? Biberonu mu var onun? Ha? Hadi bakalım. Otursun dur. Şöyle oturtur. Heh. Saçı başı dağıldı bu kızın ya. Bunu biraz bakım yapmalıyız. <laughs> Çok güzel oldu. Mamasını mı yesin? Ha? Hadi içirsin.
Bak
Ne yapalım başka?
bunu yatağına yatalım.
Yatağına yatıralım ama yatağı yok onun. Orada yatsın bir. Dolabın içinde mi yatacak? Ha? Dolabın içinde mi yatıracaksın kızı? Hadi aç bakalım dolabı. Yatır onu içine. Ela bebeğini dolaba yatırmak istiyor. <laughs> Ama oraya sığmadı Ela o. Bak şuraya yatır bari. Lavabonun içine yatır en iyisi. <laughs> Kapağı kapanmaz ki, sığmıyor. Ayaklarını kıvırman lazım bence. Oturarak mı yatsın? <laughs> Ha gayret. Bebeği sıkıştırdık oraya. Tamam. <laughs> Ha, olmadı mı? Olmadı, dur. Ay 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 ay.
Bir şey olmadı.
Yo, bir şey olmadı, hiç telaş etme. Hiçbir şey olmadı. Onlar orada evet biraz dolu olmuşlar. Başka bir yere koyalım onları. Ocağımızı çalıştıralım. Şimdi yemeğimizi yapalım hadi. Çalıştır bakalım ocağı.
Bir tane
Yemek yapalım. Tavada balık mı kızartsak acaba? Balık da yapabiliriz. Hamsi pişirelim. Olur mu? Bebeğin karnı çok acıkmış. Balık istiyor bizden. Merhaba Ela, bana mama yapar mısın? Karnım çok acıktı.
yapayım.
Peki bana ne pişireceksin? Mercimek çorbası mı? Mercimek çorbası istiyorum. Evet evet, mercimek çorbası. Sabırsızlanıyorum, biraz acele et, çok acıktım. Sonra da bana boza verir misin? Boza da içmek istiyorum ben.
Ya.
Biraz önce sen boza içtin galiba. Yemeğin altını yaktın mı? Yaşasın yaşasın. Ben de mama yiyeceğim. Arkadaşlar, Ela bana mama yapıyor. Arkadaşlar yaşasın.
Ya.
Ela bana mama yapıyor. Yaşasın. Çok mutluyum. Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım Chelsea. Ela'nın kelebekli tokalarından istiyorum. Bana da kelebekli toka verir misiniz? Ela senin tokandan istiyormuş. Ona da verelim mi? Ha? Ona da toka vermemiz lazım. İstiyor çünkü. Mama yiyecekmiş. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ama şimdi susadım. Bana biraz su verir misin Ela?
Ama derse satmak gerekiyor.
Su istiyorum. Su, su. Bana su.
Dersi, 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 Dolduracağım.
Su istiyorum. Tamam, doldur. Çabuk. Çok susadım Ela.
Tersi.
Hadi bana su ver Ela.
Ama tersi.
Geliyor işte, bekliyorum seni.
Tersi.
Çabuk. Gerçek, Gerçek su olmaz. Bu bir oyun. Gerçek suyla olmaz. Üstün ıslanır, annen kızar. Bana şakadan su verir misin Ela? Hadi ver bebeğe. İçsin hadi. Evet. İçiyor, gördün mü?
Tata.
Ela şimdi oyuncakları buradan kaldırıp şu kutunun içerisine tekrar koyacak ve başka bir yere taşıyacakmış oyuncakları. Hadi koyalım. Gel. Koy bakalım, kutunun içine yerleştirelim. Kaybolmasın diye yeniden kutusuna yerleştiriyoruz. Fatih Selim de böyle yapıyor. Yeni aldığımız oyuncakların kutusunu biz atmıyoruz. Bak aslında şuraya koyabilirsin Ela'cığım. Bak bunun, bunun yeri burası. Yeni aldığımız oyuncakları hiçbir zaman kutusuna atmıyoruz. Hep saklıyoruz, içine koyuyoruz sonra. Şimdi burada da var. Dur bunu da koyalım. Evet, bunu da koyuyoruz. Heh, dolaba da mı koyuyorsun? Bebeği dolaba mı yerleştiriyorsun? Ama sığmıyor bu bebek hiçbir yere. Bak şöyle koyalım. Şuraya dursun, şöyle dursun. Tamam. Aa, burada yer var. Bak şuraya koyalım. Gördün mü? Çok güzel oldu. Sonra bunları da dolabın içine koyalım. Evet. Bütün tabak tencere burada.
Ama üstüne de bakayım hemen.
Tamam, kapatacağız üstünü de, merak etme. Şimdi kapatıyoruz. Heh.
Ama bu, bu, ama
Kutusuna mı koyacağız? Tamam, koy hadi.
bu, bunu kapat.
Evet, ona koyacak. Annen yardım ediyor bize.
Ama daha, daha sıkı olmamıştı.
Sıkı koymamız gerekiyor. Olmazsa bantlarız. Olur mu?
Bastırın.
Bant buluruz, bantlarız. Sen hiç üzülme.
Bu, buraya yaparım, buraya yaparım.
Heh.
Ah, yok.
Ve oyuncağımızı tekrar kutuya koyduk. Şimdi bakalım Ela bunları nereye götürecekmiş.
Bebeğim.
Heh, bebeği de içine koyacak. Tamam. Bunları sen evinize mi götüreceksin giderken? Aa Ela, aklıma bir şey geldi. Bu bebeğin yatağı olsun mu?
En yavaş.
Yaşasın, bu bunun yatağı olsun. Bak çok iyi fikir. Yatak yapalım bebeğe. Oldu, gördün mü?
Hayır, anne.
Evet, şimdi kutusuna yerleştiriyoruz bunu.
Bunu istemiyorum.
Şöyle galiba. Tam tersi mi?
Anne bunu istemiyorum.
Heh, oldu. Şimdi çık, bunlar hiç düşmeyecek Ela, tamam mı? Böyle kapattık. Şimdi bu parçamız kopmuştu. Bunu yapıştıracağız. Ve kutusuna koyacağız. Hadi ittir bakalım. Oy. Şurasını yapıştırıyoruz. Kopmuş çünkü burası. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ha? Ne yapıyorsun civciv?
Anne.
Şimdi bunu tamamen bantlayacağız ve tekrar kutusuna koymuş olduk. Değil mi?
Buna bastım bebek.
Bebek ona basabilir ama bebeği şu an buraya hapsettik. Kapattık çünkü uyuyor orada. Tamam mı? Yapıştırdık. Oldu. Şimdi alabilirsin. Paketiniz hazır. Bakalım ne yapacaksın şimdi? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen?
Üşüdü.
Poşete. Evet, poşet de lazım bize. <laughs> Poşete de koyuyoruz. Tamam. Eve gitmek için hazırsın galiba Ela.
Değilim eve gitmek
Eve, eve gitmek istemiyor musun?
Hadi eve gidiyoruz hemen Akhisar'a.
İs-
Cidden.
Aa, şakacı. Eve gidiyoruz. Hazırladım çantanı.
Şakacıktan gidiyormuş Ela. Gel.
Ama
Ne oldu?
Gitmek istemiyor musun?
ben de eve gitmeyeceğim.
E ne yapacağız?
Burada mı kalmak istiyorsun?
Burada mı kalacağız? Ama ben gideceğim. Sen kalabilirsin istersen.
Ah.
Gitmeyeceğim ben.
Annen kalsın mı?
Kalmak ister misin burada?
Annen de mi kalsın? Yok, bir şey olmadı, merak etme. Hadi bakalım. Fatih Selim bu oyuncağı çok severdi görseydi ama kavga et- edersiniz diye sadece o uyurken açalım diye düşündük. Yarın birlikte oynarsınız. Bu tarafa doğru gider misin?
Oynamak istiyorum.
Tamam, oynayabilirsin. İstersen açabilirsin tekrar. Şimdi sabaha kadar bununla oynayacaksın Ela. Ben biliyorum seni.